Biliyorsunuz Şehit Fethi Bey e, ilk şehitlerden sonradan ilgileri.
Şimdi bir daha söyle burayı. Ömer Nasuhi Bilmen'in
Ömer Nasuh Bilmen Hazretleri'nin e, burada e, hocası yatıyor.
hocası. Ee, ismi neydi?
Temel bilgileri alan e, Mahmut Efendi, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Abdullah. Mahmut Abdullah. Şimdi burada Şehit Fethi Bey yatıyor. Burada Şehit Fethi Bey yatıyor. Mübarek.
Evet, evet.
Burada da bu mübarekte bu mübarek de ee, Ahmet Eğribozi Hazretleri e, kimin e, vekili bu? Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin.
Halid-i Bağdadi Hazretleri.
Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin vekili. Buraya gelmiş talebe yetiştirmek için. Burası da bizim e, mescidimiz.
Evet.
İçerisi böyle şey. Mescidimiz. Elhamdülillah. Rufai ve Kadri şeyhleri var burada.
Ne mescidi burası?
Efendim?
Neyin mescidi bu? Yur, şey, türbenin mescidi.
Türbenin, türbenin mescidi. Evet.
Evet.
Burada Veli Abdullah Efendi var.
Evet.
Yani burada yatan e, insanlar hep veli zatlar.
Evet.
Himmetleri hepimizin üzerine olsun inşallah.
Amin, amin, amin.
Ee, İzmir'e gelirseniz Emir Sultan Hazretleri türbesidir.
Nereden, nasıl gelecekler? Bir tarif et bakayım.
İzmir Basmane, Agora, e, herkes Agora'yı bilir zaten İzmir'dekiler.
Basmaneden.
Agora'nın yüz elli metre ilerisinde bu kabiristan. Hep veli zatların yattığı. Emir Sultan Hazretleri de zaten İzmir'in valisi yani.
Evet.
Yani şeysiz böyle.
Evet.
Bütün misafirlerimizi bekleriz.
İnşallah. Oldu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Teşekkür ederim.